High Def ameliyatı, High Def liposuction nedir, kime yapılır, nasıl yapılır? Vücudumuzdaki yağlar genelde derin ve yüzeyel olarak ikiye ayrılırlar. Derin yağlar alındığında kişide bir zayıflama meydana gelir. Yüzeyel yağlar alındığında ise daha ziyade şekil vermiş oluruz. Yüzeyel yağları altındaki kas dokusuna uyacak şekilde liposuction yaptığımızda ki işlemin adına High Def Surgery, High Def Liposuction diyoruz. Ya da daha <laughs> genel ismiyle sixpack ameliyatı, işte karın kası ameliyatı şeklinde de isimlendiriliyor. Buradaki amacımız kasların üzerindeki yağ dokusuna şekil vermek. Yani derin tabakadaki yağ olduğu gibi dışarı alıp kişiyi zayıflatmak ve cilde yakın olan yağ dokusuna da altındaki kas dokusuna örnek alarak yine liposuction kanülleriyle daha ince bir işçilikle şekil vermiş oluyoruz. Bu sayede çok fazla da tabii ki <laughs> spor yapmasına gerek kalmadan kaslı görüntü elde etmiş oluyoruz. Bunun bir diğer tekniği ise tüm yağları alıp neredeyse derinin altında hemen hemen çok ince bir yağ tabakası bıraktığımızda da aşırı kaslı görüntü olmasa bile böyle ne diyelim fotomodel tipi bir kas görüntüsü, bodybuilder görüntüsü değil ama daha ziyade bir zayıf ve fotomodel görüntüsü kasları ortaya çıkartabiliyoruz. Kasların çizgileri dediğimiz bölgelerde agresif bir liposuction yapıyoruz. Bu sayede hem kadınlarda hem erkeklerde daha kaslı bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bu karında, belde, sırtta, kolda, hatta bacaklarda bile bu şekilde işlem yapabiliyoruz. Başka konularda görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum. İyi günler.